Bu ülkede 1987 yılından beri sessizce işini yapan bir işletme var. %100 Türk sermayesiyle kurulan, yaptığı yatırımlarla sektöre damgasını vuran, 4 kıtada hizmet veren, gelişimde ve ilerlemede sınır tanımayan, kalite ve yüksek teknolojiyi sunan bir işletme. Soğuk zincirin en sağlam halkası Termodizayn. 1000 metrekare kapalı alanda Ar-Ge'den üretime, montajdan satış sonrası hizmetlere kadar bütün aşamalarda en iyisini yapmayı hedefliyor. Gıda üretim ve işleme prosesleri de dahil olmak üzere soğuk zincirin her halkasında hizmet verirken, yurt içinde ve yurt dışında gıda güvenliğinin en önemli ismi olma yolunda büyük adımlarla ilerliyor. Termodizayn, üretim ve hizmet kalitesini onaylayan belgelerle ilgili çalışmalara gösterdiği hassasiyetle kalite güvence çalışmalarını sürdürüyor. İhracat konusunda önemli bir adım atarak Avrupa, Asya, Afrika ve Arap ülkelerinde geniş bir satış yelpazesine ulaştı. Bugün 4 kıtaya yayılmış ihracatı, 12 ülkede yüzlerce noktada verdiği 24 saat kesintisiz servis hizmetiyle satış sonrasında da müşterilerinin memnuniyetini önde tutan ve bulunduğu konumun getirdiği sorumlulukların bilincinde olan Termodizayn, geliştirdiği ve imal ettiği cihazlarda adına yakışan, güvenilirliği yüksek markaları tercih ediyor. Kaliteli ekipman ve termik dizaynıyla yüksek enerji tasarrufu sağlayan Termodizayn'ın cihazlarında verim maksimum, gürültü asgari düzeydedir. Yüksek kalite ve teknolojisi, uzman kadrosu, yaygın servis ağı, kusursuz hizmet anlayışıyla bir termodizayn ürününe sahip olmanın ayrıcalığını fark eden yüzlerce dostumuz gibi sizi de soğuğa hükmetmeye bekliyoruz. Termodizayn, soğuk zincirin en sağlam halkası.